Antik Çağ Knidos'unda günlük işler ve yaşam. Bugün de Knidos Antik Kenti'nde iş aramaya gidelim. Belki bize uygun, kazancı güzel, hafif bir iş bulunur. Hadi atlayın bakalım zaman otobüsümüze. Şansımızı Knidos'ta deneyelim. Galiba bu sefer Knidosların karışık bir dönemine denk geldik. Birçoğu bavullarını hazırlamış, teknelere biniyorlar. Bir sor bakalım ne bu acele, nereye gidiyorlar? Acaba ne kaçırdık? Yeni bir festival mi yoksa eğlence mi var? Gidenlerin yüzlerinden düşen bin parça. Bu gidiş hiç hayırlı bir gidişe benzemiyor. Ne olduğunu sormadan öğrenemeyiz. Liman Caddesi'nden sağa yukarı doğru kıvrılırken orada tanıdığım bir terzi var. Durumu ona soralım. Kendisi çok dürüst bir esnaftır. Dükkanı da Stoa'nın yani alışveriş merkezinin sonuna doğru bir noktada yer alır. Dürüstlüğünü nereden biliyorum derseniz kumaşlarını dükkanın içinde değil de dükkanın dışında, dükkan duvarının üzerine kazıdığı bir metre üzerinde müşterilerin ve diğer insanların gözü önünde ölçerek keser. Günlük hayatına da bu dürüstlüğünü yansıtır. Bize bu göç ile ilgili en güzel bilgiyi verse verse o verir. Terzi amcamın ismi Herodot'tur. Herodot amcam benim. Nasılsın? İşler nasıl gidiyor? Knidos'a gelmişken sana da uğrayalım, bir kekik çayını içelim dedik. Müsait misin? Herkes dolduğu gibi sende de bir telaş var. Nedir bu endişe? Bu acele? Herkes gemilere binip nereye gidiyor? Sen de toplamışsın eşyalarını. Sen nereye gidiyorsun? Hele otur bir soluklan az. Biz de toplanmanda sana yardım ederiz. Hele bir sorularımıza cevap versen. Evladım, bu acelemiz Perslerden dolayıdır. Pers valilerinin aldığı vergiler belimizi büktü. Kent olarak her yıl 300 kilogram altından fazla vergi veriyoruz. Buna can mı dayanır? Valilere isyan edelim desek biz tüccar bir kentiz. Nasıl savaşacağını pek bilmeyiz. Savaşırsak da kent ticareti sekteye uğrar, zarar ederiz. Savaş halindeki bir kenti de ziyaret edenlerin sayısı azalır. Biz de 2 gün önce Knidos kentinin vatandaşları olarak 15.000 kişilik büyük tiyatronun orada oturduk ve ne yapmamız gerektiğiyle ilgili demokratik bir karar aldık. Nüfusumuzun yarısından çoğunu İtalya'daki Sicilya adasına göndereceğiz. Rodosluların bir kısmı da bize katılma kararı aldı. Onlar da bizimkilere kendi gemileriyle eşlik edecekler. Pentatlos'u bu grubumuza liderlik edecek ve herkesi Sicilya adasında bir yerleşim yeri kurmak için götürecek. Bir kısmımız da Knidos'ta kalacak. Herodot amcam, biz de yanlış zamanda gelmişiz. Biz sizden iş isteyecektik. Eşe dosta soru ver, bize uygun bir iş varsa işe başlayalım. Biraz deneyim edinip ekmek parası kazanalım. Ne tür işler var buralarda? Deyiver hele. Dağlarımızı üzüm yetiştirmek için terasladık. Dağ teraslarında üzüm çiftlikleri var. Üzüm çiftliklerinde şıra, pekmez, sirke, <clears throat> sirkeden yapılan turşu türleri ve üzüm bağlarımızdan şarap üretimleri var. <clears throat> Üzümün yanı sıra keçi boynuzu yetiştirilir, zeytin yetiştirilir, armut, sarı elma, fıstık çamı yetiştirilir. Meyve ağaçlarının yanı sıra sebze yetiştiriciliği de var. Knidos soğanımız meşhurdur. Ayrıca bu çiftliklerde hayvancılık yapılır. Hayvanlardan elde edilen gübreleri bağlarda bitkiler ve ağaçların kaliteli meyve vermesi için kullanırız. Hayvanlardan bahsetmişken balıkçılık ve arıcılığımızı da unutmamak gerekir. Arıcılarımızın çiçek balı çok meşhurdur. Balımızın tatlı kokusu vardır. Bal kabının kapağı açıldığında evin içini kısa bir süreliğine de olsa çiçek kokuları doldurur. Bin bir renkli çiçeklerin o güzel kokuları evin içine siner. Çiçek balının yanında arı ekmeği dediğimiz arı polenlerimiz de çok beğenilir. Arı kovanlarını yapmak için sepetler öreriz. Sepetleri de kargılardan yaparız. Eli yatkın olanımız varsa sepetçilik de güzel mesleklerdendir. Biz bu sepetlere situla ismini veririz. Seramikten yapılanları da var tabii ki de. Benim iş yerimin bitişiğinde sırası ile sandaletçi, demir atölyesi ve oyuncakçı var. Zanaata eli yatkınlar bizim stoadaki dükkanlarda çalışabilirler. Eli yatkın olmayanları ise belediye binamıza göndeririz. Orada beden işçisi olarak çalışırlar. Beden işçileri ne yapar derseniz anlatayım efendim. İlk olarak su depolarımızın bakımı ile ilgilenirler. Suyun kente getirilmesini sağlayan su kemerlerimiz mevcut. Su kemerlerinin içerisinde üst yarısı olmayan amforalarımız, yani su testilerimiz var. Su akarken suyun içerisindeki kum, taş ve benzeri istenmeyen tanecikler bu amforaların içlerine çökelirler. İşçilerimiz ayda bir amforaların içlerini temizler ve su yollarındaki kırık, çatlak varsa onları tamir ederler.
Boş zamanları kalırsa eğer limanlarımızdaki gemilerimize hazırladığımız siparişleri yüklemede bizlere işçilerimiz yardımcı olurlar. Bizim buralarda bir meslek daha var ama her insan bu mesleği yapamaz. Zeka gerektiren bir meslektir. Sabır ister, duruş ister, öğrenmeye açık olmak ister. Getirisi azdır ama itibarı çoktur. Filozofluktur bu meslek. Biz hem kendimizi hem çocuklarımızı onlara teslim ederiz. Her yaştan kişiye bir şeyler öğretebilirler. Filozoflar benim dükkana çok uğrarlar. Hep stoamız etrafında dolaşıp bu mühitte takıldıkları için biz onlara stoacılar ismini verdik. Özgür ruhludurlar. Ceplerinde metelik olmasa dahi kimseye eyvallahları yoktur. Etme cahil ile muhabbet can incitir. Alim ile et muhabbet mercan incidir sözünün merkez noktasıdır stoalarımız. Herodot amcam, bu dediklerini biz bir düşünelim. Hangisi aklımıza yatarsa o işe talip oluruz. Ben üzüm işini sevdim. Fethi, bal, Müjgan da çam fıstığı işine atılır gibime geliyor. Çünkü getirisi yüksek. Belediyecilik Müjdat'ın çocukluk hayalidir. Aras'ın bileği güçlü. O da demirciliği kıvırır gibime geliyor. Diğerlerini sonradan bildireceğim sana. Hadi sağlıcakla kal. Biz de hava kararmadan gidelim evlerimize. Bir ara uğrarsak yine senin kapını çalarız. Hadi hoşça kal Herodot amcam. Kendine çok iyi bak.